Babam hiç de güzel yıkanıyor. Eşyalarını.
Kaç tane? Bir tane. Başka bir şey var mı?
Banyoda. En baştakiler. Kıymış saçını. Güzel mi? Merhaba Tuna.
Öyle yap.
Merhaba Tuna. Korkunç. Ben keşke alsaydım. Bir bakayım sana.
Oğlum gel.
Anne bu televizyonda gördüm aynı koltukları, biliyor musun öyle.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu
Sıkma değil. Zaten makineden özellikle sıkma.
Videonuzu çektim. Çok tatlı olmuşsun.
Çok net hatırlıyorum.
Hadi anne. Hadi bak. Burada kapısı yok.
Bugün dağlar aralandı, aralandı, hoş geldin. Ağır ışıklar içinde kaldım. Sen bana yalan olabildim, ben sana rüzgar. Tutamazsın yalnızsın hikaye.
Anne ben çıksam. Anne ben çık. Başladım.
Şunlardan alabilir miyim?
Yemeği yok. Yemeği olanlar ayrı. Ben hani buradan girebilirsiniz, yukarı çıkabilirsiniz. Ayakkabıyla geliyorsunuz.
Baba, nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Memnun geliyorlar. İçerisinde bir oda, içinde havuzu olan
Oğlum çok
Gideceğim.
İstiyorsanız abla hep beraber çekebilirim.
Gerçek mi?
Tabii.
Normalde kullandığı bütün eşyalar Konya Akşehir'de bir müzede sergileniyor ama bura <clears throat> yapılırken alttan çıkartılmış. Yani ev çökmüş.
He.
Burası odunluk yani şimdiki zamanda yaşamıyor. Nasrettin Hoca buradan geçerken yaptığında geçermiş ki kafasına vurmasın.
Evet. Doğru.
Buranın bu şekilde alçak yapılma sebebi de kendini heybetli görenlerin eve eğilerek gelmesi.
Hmm. Burası neymiş?
Burası ilk oturma odası. Eskiden harem ve selamet olduğu için kadınlar ve erkekler aynı yerde oturmazmış. Erkeklerine çıkamaz. Bu da ilk yani kadınlar odası.
Baba,
Oğlum gel. Oğlum gel.
Burası hayat yani salon. Eskiden salonlara hayat derlermiş.
Ellama gel.
Nasrettin Hoca'nın meslekleri kadılık, cami imamlığı ve Kur'an kursu öğretmenliğiymiş.
Hocaymış yani.
Evet.
Burası da aşağıda bahsettiğim ikinci oturma odası. Burada erkekler oturuyor.
Erkek.
Nasrettin Hoca'nın Konya Akşehir'e gitmesi şu şekilde gerçekleşiyor. Nasrettin Hoca kadılık mesleği gereğiyle Konya Akşehir'e gidiyor. Orada çok arada uzun bir zaman dilimi yok. 4-5 sene kalıyor. Eşi bu 4-5 sene içinde bir hastalık geçiriyor. Geldiğinde kimseyi tanımıyor eşi. Bir tek çocuklarını tanıyor. O da sürekli yanında bulunduğu için. Nasrettin Hoca'yı tanımadığı için Nasrettin Hoca üzülüyor. Konya Akşehir'e gidiyor. Orada da üzüntüden vefat ediyor. Hastalanıyor. Burası hem çocuk odası, yani çocukların oturma odası hem de kendi çocuğu kiralaştırıp yatakta yatarken eşi azıcık git diyor. Nasrettin Hoca da kalkıp Konya Akşehir'e gidiyor. Hani bu daha çok çocukların şeyine hitap ediyor.
Gördün mü onu?
Nasrettin Hoca eskiden burada mı yaşıyordu?
Evet, burada yaşıyormuş.
Burada nerede? Anne ben de gidiyorum. Beni de çekten duydun mu?
Hayır, hayır. İçeri girilmiyor.
Anne bu nedir? Bu nedir?
Atatürk ve halkın fotoğrafı.
Bak niye dönmüyor? Bu nedir? Baba bu nedir? Baba bu nedir? Bu nedir baba? Baba bu nedir? Baba bu nedir? Diyorum ki bu nedir?
Ben bunun takvimini yapmıştım Zeynep Asya.
Benim yılımı mesela bulabiliyor muyuz?
Ha.
Şuna bak. Burada muhtemelen şey.
Bu taştan değil, bu taş neyden yapılmıştı?
Buralarda şey.
Şeyler yazıyor şöyle.
Gerçeği değil. Bakın şuraları gördünüz mü?
Önce sanki şeyden yapılmış.
Gördünüz mü?
Heykeller.
Heykeller.
Wow. Kılıçlar var şurada.
Peki demir hocalar mı?
Tavuk var, bir şeyler var.
Şunlar.
Heykeller var.
Baba.
İlk kullananlar.
Baba nerede?
Bak böyle yaşıyorlarmış işte.
Bunlar
Bunlar şey kıyafetleri.
Uygurlar.
Baba.
Bunlar Uygur.
Annemiz burada.
O balon biraz
Gel.
İslami dönem Türk Edebiyatı'nın en büyük dili Balasagun'da yazmaya başlayan Yusuf Has Hacip, 1068 yılında memleketinden ayrılarak yine Karahanlı Devleti'nin önemli merkezlerinden olan Kaşgar'a gelmiş ve eserini burada 1070'te tamamlamıştır.
Niye Kaan var?
Kutadgu Bilig'i Karahanlı hükümdarı
Allah dönmüştü.
Tamam şey yapıyorsun. Tamam sonra
Bu eseri çok beğenen Ulu Buğra Han da Yusuf'u takdir etmiş, onu saray, yönetim ve halkla ilişkilerden sorumlu Has Hacip
Bu ne be? Acaba bu ne be?
Eser 13. yüzyıl Türk kültürünün bir abidesidir.
Kadir Han.
Medeni bir Türk Cumhuriyeti'nde hayatlamanın neden gerektiğini,
Wow.
Sakın
hakimiyetin nasıl elden çıktığı ve bunun
Acaba şuraya bir baksak?
Dünyada
Baba şuraya bak.
Burada da bir savaş olmuş.
Evet abi. Şeye benziyor.
Batuhan.
Anne beni burada resim çek. Anne bak. Anne bak.
Sakarya Meydan Muharebesi'nin önemini anlatıyormuş Gazi Mustafa Kemal Paşa.
Bu ne?
Bekliyorum şey.
Abla! Atatürk eseri. Abla Atatürk eseri ta buradan da gör.
Gel. Bu tarafa.
Abla. Ne büyük. Padişah.
Dönemin şeylerini de çok güzel figürlemişler. Hani Muhteşem Yüzyıldaki çiçek bahçelerini çok daha lüks bir dönem yaşanmış ya.
Padişah bu. Bu padişah. Bu padişah. Padişah bu. Bu padişah. Değil mi anne? O padişah.
Evet. Evet.
Atatürk resmi var.
Evet.
Sakarya Meydan Muharebesi'nin haritasıymış.
Evet, ama ışıkları falan var.
Keşke ışıklandırma yapsalarmış. Çok karanlık.
Orası niye kırmızı?
Orada belki şeydir.
Burası.
Karargahtır.
Kartaltepe, Duatepe.
Şunu şuna bir bassanma var.
Ha evet, ışıklandırma olabilir. O oraya koyduklarına göre.
Ve Atatürk'ün çıktığı yer burasıydı.
Bence çalışmıyor.
Çalışmıyor mu?
Baba, ben gördüm.
Bunu almayı düşünüyordum ama çok küçükmüş. Beklediğimden küçük.
Buradan çıkacağım.
Abla bakacağım mı fiyatına?